Sol. Merhaba polis. Sol. Nasılsınız? Sol. Size sağ olun.
Vali yardımcılarımızdan. Vali yardımcılarımız. Belediye başkanımız.
Nasılsınız?
Vali yardımcımız. İşlerin yardımcısı.
Merhaba.
Bize kalem yardımcısı.
Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Bakanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Evet.
Çok teşekkür ederiz. Şeref verdiniz Sayın Bakanım.
Sinop denince deniz.
Evet.
Sinop Yarımadası'nın iki tarafı da bir deniz, üç tarafı da. Ve bu arada tabii hemen bir tekne devreye giriyor. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sinop bildiğiniz gibi hükümetlerimiz döneminde nüfusuna göre en fazla yatırım alan ilk iki il arasına girmiş bir şehir. Ama geçmişte çok ihmal edilmiş konumu itibariyle yapılmış olması, geçmişte yapılması gereken altyapıları bizim dönemimizde inşallah hükümetlerimiz döneminde büyük ölçüde yatırımları ihale edilmiş konumda ki ulaşım yapıları başta olmak üzere. Bunları birazdan Sayın Valimizden dinleyeceğiz. Yolda gelirken de bildiğiniz gibi Samsun tarafından inşaat bir taraftan devam ediyor. Yine Kanlıçay Gerze arası sahilden bir yol inşaatı bu senenin sonuna bitirmeye gayret ediyoruz. Yine Gerze'den Sinop'a kadar olan bölümü de büyük sanat yapılarının olduğu bir yol. Orada bir kısım proje çalışmaları vardı. Onlar da şu anda tamamlandı. Bir kısım güzergah, teknik bir çalışma. Bunlarla da ilgili inşallah 2011 yılında çok büyük mesafe kat edilecek yıl sonuna kadar. Ama zannediyorum 2012 yılı içerisinde tamamen Sinop'un yol çalışmaları tamamlanmış olacak. Bununla ilgili bakanlığımızın alanı ile ilgili bir iki tane konu var. Onları da ayrıca değerlendireceğiz. Hükümetin Beldes projesi diye ifade edilen ama bu sene 400 milyon lira bir kaynak ayrıldı. Özellikle belediyelerin nüfusu 100 binin altında olan belediyelerin içme suyu, kanalizasyon ve arıtmaları artık merkezi hükümet tarafından yapılacak. Bunlarla da ilgili İller Bankası aracılığıyla yapılacak bu yatırımlar. Onları da bir değerlendirmeye tabi tutacağız. Özellikle Sinop'taki belediyelere bakanlığımızın İller Bankası aracılığıyla birlikte ciddi anlamda katkıları var, destekleri var. Bunları bir taraftan sürdürüyoruz. Bunlarla da ilgili bir çalışma yapmış olacağız.
Evet.
Senindir yine, dönüp tarihine bak bak bak. Sil gönül kaskını, sev dostun haskını.
Başarısında büyük emekleri olan vefakar, cefakar muhtarları, vefakar, cefakar muhtarlarımız diyorum. Arz ederim Sayın Başkanım.
Şeref verdiniz. Göreve geldiğimiz günden beri il başkanlığı binamızın halkımıza, vatandaşımıza kullanım alanı açısından sıkıntılı olduğunu düşündük. Sakarya Caddesi üzerinde en uygun bu mekanı bulduk. İçini ve dışını sıfırdan yeniden dizayn ettik. Dışına da özel bir çalışma yaptık. AK Parti'mizin 8,5 yıllık icraatlarını bir gurur tablosu şeklinde dış giydirme yaptık. Hayallerin gerçek olduğu bu dönemde 2001 yılında, 2002 yılında iktidara geldiğimizde %16'sı bitmiş olan Boyabat Tünelli geçiş yolunun 2009'da Sayın Başbakanımız tarafından açılışı yapıldı ve halkımızın hizmetine sunuldu. Hayaldi, gerçek oldu. Sinop yolu çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Şehir girişi ve sanayinin karşısındaki çalışmalar hızla devam ediyor. Kısa sürede tamamlanarak halkımızın hizmetine açılacak. Boyabat Kavşağı düzenlemesi tamamlandı. Durağan Boyabat Barajı 2012 yılında tamamlanıp hizmete açılacak. Hastane ek binamız tamamlanarak halkımızın hizmetine sunuldu. Artık Türkeli'nde süt dökülerek yanan kardeşimizin ayağına ambulans helikopterle ulaşıyoruz. Ne mutlu bize.
Hizmetler saymakla bitmez. Çünkü biz buraya sadece özellerini seçtik, koyduk. Yarım olan inşaatlar devam ediyor. Sinop genelinde 17 şantiyemiz var. Karayolları şantiyemiz var. Karayollarının Türkiye genelinde proje bitirme ortalaması değerli arkadaşlar 16 yıldan 4 yıla düştü. Bu bizim iktidarımızın başarısıdır.
Değerli milletvekili aday arkadaşım, bugün burada bizi coşkuyla karşılayan ilçelerden, beldelerden, köylerinden gelen çok değerli muhtarlarımıza, ilçe başkanlarımıza, kadın kollarımıza, gençlik kollarımıza, il genel meclis üyelerimize katılımda gösterdikleri coşkuları nedeniyle teşekkürlerimi sunmak isterim. Hoş geldiniz. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Tabii ben genç yaşta uzun yıllar siyasetin içinde kalmış bir arkadaşınız olarak yıllarca belediye başkanı, milletvekili, il başkanı, belediye meclis üyeleri, il genel meclis üyeleri arkadaşlar uzun yıllar çalıştık. Sayın Bakanım, 25 yıldır siyasetin içindeyim. Böyle kazıyarak buralara kadar geldik. İnşallah gönlüm tabii bizi buralara getiren öncelikle çok değerli Sinop halkına, teşkilatlarımıza, genel merkezimize şükranlarımı sunuyorum. İnşallah bu işin üstesinden geleceğimize de inanıyorum.
İlçelerimizden gelen değerli gönüldaşlarımız, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, bugüne kadar partimizde olmayıp da bugün hizmetin yanında, doğrunun yanında olduklarını el aleme, dosta, düşmana, herkese göstermek için burada bulunma nezaketini gösteren bütün gönül dostlarımız, hepinizi saygıyla, sevgiyle kucaklıyorum. Çok değerli bakanım, Gerze'de bana sordunuz, siyaset nasıl, valiliğe benziyor mu dediniz. Bu coşkuyu gördükten sonra, bu sevgiyi gördükten sonra teşkilatlarımızın, kadın kollarımızın, gençlik kollarımızın, eskilerimizin, yenilerimizin bu sevgisini, bu sevdasını gördükten sonra gerçekten 10 kere sorsalar 10 kere siyaset derim.
Kaldı ki bugün 3. dönem seçimlere giren 8,5 yıllık iktidarı boyunca gerek Türkiye'de gerek Sinop'umuzda birbirinden değerli, çok önemli hizmetleri yapmış bir siyasi partinin, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin adayı olarak sokaklarda dolaşmaktan, pazarlarda dolaşmaktan, esnaflarımızla kucaklaşmaktan, teyzelerimizle sarılmaktan daha keyifli ne olabilir ki? Türkiye'nin değil, dünyanın geleceğini değiştirmeye aday bir liderin arkasından milletvekili adayı olmaktan daha keyifli ne olabilir ki?
Türkiye'nin neresine gidersek gidelim, hangi coğrafyaya bakarsak bakalım. Değerli kardeşlerim, biz siyaset adamıyız. Bir partinin şu anda milletvekilleri adaylarıyız. Memleketi konuşalım. 8,5 yılı konuşalım. Daha önceki 80 yılla kıyaslayalım. Eğer 8,5 yıl 80 yıla ağır basmazsa AK Parti'ye kimse oy vermesin. Ve geleceğe bakalım. Değerli Sinoplu hemşehrilerim, biz mikrofonu elimize aldığımızda, meydanlara çıktığımızda, Sayın Milletvekili adaylarımız burada ifade etti, bana çok dokundu. Mecliste iş hesabında dinliyorduk ama yutkunuyorduk. Buralı bir kardeşimiz, Sinop'un bir çocuğu. Bakın başkasını eleştirirsiniz. Beğenmeyebilirsiniz. Ama kendine söylendiğinde rahatsız olacak olduğum bir cümleyi başkasına söylemek er kişi işi değildir. Bunu yazın bir kenara. Hele hele, hele hele önderliğinde ülkeye kattığı 8,5 yıl, 80 yıla ağır basan bir vatan evladına, bir Türkiye liderine, bir başbakana, bir dünya liderine asla söylenmeyecek kelimeler söylendi. Affetmiyoruz. Evet. Beni ayrıca Sinoplu bir hemşehrim olması da ayrıca beni üzmektedir. Yüreğimizi de kanatmaktadır. Olabilir. Siyaset için bunlar yapılmaz. 80 yıl milletvekili olsan ne yazar? 800 yıl olsan ne yazar? Bunlar söylenmez. Bakın benim üslubuma bakın.
Daha ilerisine gitmiyorum. Biz iş peşindeyiz. Değerli kardeşlerim, dedim ya, hemen hemen her alanda çıkalım. Eksiğimiz vardır bir kısım yerlerde, var olacak. Dünya var oldukça da olacak. Yapacak hep bir şeyler olacak. Hep düzeltecek bir şeyler olacak. Hep yaptıklarımız yeniden bozulacak, yeniden yapacağız. Bunlar olacak. Ama bir köye, bir mahalleye gidin Allah aşkına. 8,5 yılda hizmet gitmemiş, el değmemiş, bana bir tane yer gösterin.